Evet. Bir 4 dakika sonra ara vereceğiz. Arayı unuttuk. Şimdi ara vereceğim birazdan. Bunu bitireyim. Edat tümleci arkadaşlar genelde araç, amaç, birliktelik anlamı katan bir öğedir sevgili arkadaşlar. Kim ile, ne ile, ne için, kim için sorularını sorup buluyorsunuz. Bazı kaynaklar bunu zarf tümleci içerisinde alıyor. Bazı kaynaklar bunu zarf tümleci içerisinde alıyor. Ama ÖSYM'nin edat tümleci sorduğu soruları ben biliyorum. Ayrıca çok net şekilde edat tümleci sordu. Çok net edat tümleci sordu ama diyelim ki ne ile sorusunu sordun. Şıklarda edat tümleci yok. Son çare zarf tümlecini işaretlersiniz ama ÖSYM'nin ayrı şekilde sorduğunu çok iyi biliyorum. Olur da hani fikrinden dönerse ÖSYM, ne ile sorusunu sormana rağmen şıklarda cevabını bulamıyorsan, edat tümlecini göremiyorsan mecburen zarf tümlecini işaretleyebilirsin. Ama ben ayrı ele alacağını düşünüyorum edat tümlecini. Küçük çocuk babasıyla geziyordu bahçede. Kimle geziyordu? Babasıyla. Edat tümleci. Götürmüşler. Neyle götürmüşler? Ambulansla. Edat tümleci. Gidecek. Kiminle gidecek? Ailesiyle. Bu da edat tümleci. Mor dövmelerle işlendi göğsümüze karlı dağların şanlı bayrağı. Neyle işlendi? Mor dövmelerle şeklinde almam gerekiyor bunu. Ailesi için tüm zorluklara katlanıyordu. Kim için katlanıyordu? Ailesi için edat tümleci. Bu arabayı senin için aldım. Kim için aldım? Senin için. Yine burada edat tümleci olarak karşıma çıkıyor. Pekala. Bir ara verelim mi arkadaşlar? Küçük bir ara verelim mi? Ne dersiniz? Bu konu bitmez. Verelim mi? Pekala. Küçük bir ara veriyoruz sevgili arkadaşlar. 10 dakikalık bir ara. Sonra devam edeceğiz. Şu an kayıt geldi mi? Var mı sorun? Yok değil mi arkadaşlar? Evet, görebiliyorsun değil mi? Sorun yok. Pekala. Sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi burada cümlenin öğelerini bulurken bir şey daha dikkat etmeniz gerekiyor. O da nedir arkadaşlar? O da şu. Bağlaçlar, ünlemler, hitaplar, seslenmeler, bunlar ya da ara sözler, ara söz grupları, ara cümleler cümle dışı unsurdur. Herhangi bir öğe değildir sevgili arkadaşlar. Şimdi ara söz deyince ne anlıyorsunuz? Cümlenin bütünüyle ilgisi olmayan herhangi bir öğenin açıklaması olan sözcük grubu. Zaten ara sözü nasıl anlarsınız? İki virgül arasında ya da iki kısa çizgi arasında bize verilir arkadaşlar. Tekrarlıyorum. İki virgül arasında, iki kısa çizgi arasında verilir ara sözler, ara söz grupları, ara cümleler. Şimdi burada da dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Bakalım buraya almış mıyız? Almışız. Şimdi dikkatle bakalım. Çok uğraştık ancak istediğimiz sonucu alamadık. Burada ancak kelimesi bağlaçtır. Herhangi bir öğe olarak bulmaya çalışmayın. Cümle dışı unsur diyeyim buna. Sevgili öğrenciler ifadesi. Burada bir hitap söz konusu arkadaşlar. Seslenme söz konusu. Ne bu? Cümle dışı unsurdur. Hey ünlemdir. Cümle dışı unsurdur.
En çok karşınıza çıkan şunlar olacak. Ayşe, evin en büyüğü yarın gelin oluyor. Gelin olan kim? Ayşe. Burada evin en büyüğü ifadesi öznenin açıklaması olan bir ara söz grubudur sevgili arkadaşlar. En fazla neyin açıklaması diye size sorar. Öznenin açıklaması olan bir ara söz grubu diyebilirsiniz. Ankara'ya, çocukluğunun geçtiği o büyülü şehre uzun bir aradan sonra gidiyordu ifadesinde yine Ankara'nın yani dolaylı tümlecin açıklaması olan bir ara söz kullanılmış arkadaşlar. Ara söz grubu kullanılmış daha doğrusu. Ne yapacağım? En fazla dolaylı tümlecin açıklaması diyeceğim buna. Burada bir örnek daha vermek gerekiyor. Nesrin birini hiç soru sormayacak kadar sevdim mi? Cümle bu. Nesrin birini hiç soru sormayacak kadar sevdim mi? Bunu nasıl öğelerini ayırırsınız? Hatta şuraya yazın. Nesrin, hatta kalem kağıt alın yazın bir yere. Nesrin birini hiç soru sormayacak kadar, hiç soru sormayacak kadar sevdim mi? Yazamadım. Evet. Nasıl ayırırsınız? Düşünün bakalım. Nesrin birini hiç soru sormayacak kadar sevdim mi? Cümleye bakın. Cümledeki güzelliğe bakar mısınız? Nasıl ayırırsınız bunu öğelerine? Ben yazamamışım gerçi ama Nesrin hiç birini soru sormayacak kadar sevdim mi? Bekliyorum. Evet. Yazan var mı? Yok daha. Ben göremiyorum en azından. Var mı yazan? Kimse risk almak istemiyorum arkadaşlar. Beni duyuyor musunuz? En azından onu söyleyeyim. Beni duyuyor musunuz? Nesrin birini evet ayırmış bir arkadaşımız ama hangi öğe olduğunu söylememiş. Öğelerini yazar mısınız? Nesrin'i ayırmış, birini ayırmış, hiç soru sormayacak kadar şeklinde ayırmış ve sevdiğimi diye ayırmış. Ayırma yöntemi doğru. Ayırma yönteminiz doğru. Nesrin ayrı bir şey, birini ayrı bir şey, hiç soru sormayacak kadar ayrı bir şey, sevdiğimi ayrı bir şey. Peki bunlar nedir? <clears throat> Onu da yazar mısınız? Evet, cevap bekliyorum sizden. <clears throat> Evet, yazan yok herhalde. <clears throat> Özne demiş, nesne özne demişsiniz. Belirtili nesne demişsiniz. Zarf tümleci, yüklem, edat demişsiniz. Evet, sevdiğim yüklem demiş bir arkadaşımız. Cümle dışı unsur diyen var Nesrin'e. Merve cümle dışı unsur demiş.
Arkadaşlar Nesrin hiçbirini soru sormayacak kadar sevdim mi ifadesinde Nesrin seslenmedir. Cümle dışı unsurdur sevgili arkadaşlar. Burada sevdim mi? Seven kim? Sen. Sen burada gizli öznedir. En çok yapılan hata ne burada? Nesrin'i özne diye almak. Yani çok doğal olarak bunu yapıyorsunuz ama Nesrin burada seslenme olduğu çok net, cümle dışı unsurdur. Aynı şey buraya gel. Burada da aynı şey nedir arkadaşlar? Cümle dışı unsurdur. Anlaştık mı? Çok tehlikeli bir soru kalıbı. Anlaşıldı mı sevgili arkadaşlar? Soracağımı pek düşünmüyorum ama riskli bir soru olduğu için burada söylemek istedim sizlere. Pekala. Geçiyorum. Cümlede vurgu ifadesi. Hangi öğe vurgulanmıştır diye soru çıkabilir karşınıza ya da bu soru kalıbı şöyle çıkıyor sevgili arkadaşlar karşımıza. Diyor ki en önemli öğesidir diyor. En önemli öğe diye soruyor. Diğerleri ne peki? Diğerleri arkadaşımızın yazdığı gibi Nesrin cümle dışı unsur. Birine nesne hiç soru sormayacak kadar zarf tümleci, sevdim mi yüklem. Tamam mı? Anlaştık mı Esra? Pekala. Cümlenin en önemli öğesi dediği şey vurgulu öğedir arkadaşlar. Cümlede en baskın söylenen şey vurgulu olan bölümdür sevgili arkadaşlar. Vurgudan kastettiği o baskın söyleme işi aslında. Şimdi vurgu birkaç şekilde karşımıza çıkıyor. Eğer yüklem fiilse sevgili arkadaşlar, yüklemimiz fiilse yüklemden hemen önceki öğe vurgulu öğedir. Yükleme en yakın olan öğe vurgulu öğedir. Bakın burada arkadaşı onu kapıda bekliyormuş ifadesinde nerede bekliyormuş? Kapıda. Dolaylı tümleç vurgulanmış. Nesneyi vurgulamak istiyorsanız ne yapacaksınız? Nesneyi yükleme yaklaştıracaksınız. Arkadaşları kapıda onu bekliyormuş. Kim bekliyormuş? Onu, nesne. Bekliyormuş yüklem, özneyi vurgulamak istiyorsanız ne yapacaksınız? Arkadaşları ifadesini yükleme yaklaştıracaksınız. Bekliyormuş, bekleyen kim? Arkadaşları. Mantık bu. Neymiş? Yüklem fiilse bu geçerli. Eğer <clears throat> cümlede mi soru edatı geçiyorsa sevgili arkadaşlar, mi'den önceki öğe vurgulu öğedir. Bakın burada farklı bir durum söz konusu. Cümlede mi soru edatı geçiyorsa mi'den önceki öğe vurgulu öğedir. Burada ciddi anlamda sorularda bile hata yapıyorlar. Bütün cümleleri fiil cümlesi gibi kabul edip yüklemden hemen önceki öğeyi vurgulu olduğunu söyleyen, yani daha doğrusu o mantıkla hazırlanan sorular var ama yanlış soru kalıpları arkadaşlar. Yüklemden önceki öğenin vurgulu olması sadece yüklemi fiil olan cümle için geçerli. Mi soru edatı varsa mi'den önceki öğe vurguludur. Bu akşam siz İstanbul'a mı gideceksiniz? İstanbul'a burada dolaylı tümleç, dolaylı tümleç vurgulanmış. Siz mi İstanbul'a gideceksiniz dersem burada özne vurgulanmış olur. Bu akşam mı dersem zarf tümleci, gidecek misiniz dersem de yüklemi vurgulamış olurum. Mi soru edatından dolayı sevgili arkadaşlar böyle bir durum söz konusu.
Yüklemi isim olan cümlelerde, vurgu yüklemin üzerindedir arkadaşlar. En çok korktuğu kişi annesiydi. Burada vurgu nerede? Annesi üzerinde, yani yüklem üzerinde. Yeşille mavinin buluştuğu bu yer Bodrum'du. Burada yüklem ne? Bodrum'du. İsim olduğu için vurgu yüklemin üstündedir sevgili arkadaşlar. Bir de ne var? Bir cümlede soru sözcüğü geçiyorsa vurgu o soru sözcüğünün üzerindedir. Bakın burada kim sorusu, aşağıda da neyi sorusu geçiyor. Demek ki vurgu bunların üzerinde. Peki bunlar hangi öğedir? İşte burada da ciddi anlamda sıkıntı yaşıyorsunuz. Nasıl öğelerini ayıracağız bunu arkadaşlar? Kim bu akşam konukları karşılayacak? Arkadaşlar cümlede geçen soru sözcükleri hangi öğeyi bulduruyorsa o öğe olur. Kim kelimesi hangi öğeyi buldurur bana? Söyleyin bakalım. Kim kelimesi hangi öğeyi buldurur bana arkadaşlar? Evet, özneyi buldurur. O zaman ne oldu bu? Özne olarak düşünmemiz gerekiyor. Vurgu neredeymiş? Öznedeymiş. Zaten buna cevap verir misiniz? Kim bu akşam konukları karşılayacak? Engin karşılayacak. Engin ne oldu burada? Özne. Özneyi buldurdu. Demek ki kim sorusu öznedir arkadaşlar. Neyi siz paylaşamıyorsunuz? Neyi? Hangi öğe olur arkadaşlar o zaman burada? Belirtili nesne olur. Burada sıkıntı yaratan soru kalıplarından bir tanesi şu. Bakın şimdi. Dediğim cümleye dikkat edin. Seni arayan kimdi? Seni arayan kimdi? Hangi öğeyi bulduruyor bu? Seni arayan kimdi? Hangi öğeyi buldurmaya dönük bir soru bu? Seni arayan kimdi? Evet, yazın lütfen. Esra yüklem demiş. Seni arayan kimdi? Hangi öğeyi buldurmaya dönük bir soru diye sordum. Evet, güzel yapıyorsunuz. Yüklem, doğru. Seni arayan kimdi? Ali'ydi diye cevap veriyorsun ya da Mehmet'ti diye cevap veriyorsun. Verdiğin cevap yüklemdir. O yüzden yüklemi buldurmaya dönüktür. Yani kim gelecek demek başka bir şey. Seni arayan kimdi başka bir şey. Kim gelecek dersem özneyi buldurur. Seni arayan kimdi dersem yüklemi buldurur. Anlaştık mı? Yani soru sözcükleri yüklemde olduğu zaman yüklemi buldurur. Lütfen dikkat edin bu soru kalıbına sevgili arkadaşlar. Evet, buyurun bakalım. Ne dersiniz bu sorunun doğru cevabına? Evet, sorumuzu görüyorsunuz. Yansıtıyor yüklemiyle başlamanız lazım. Önce yüklemi bulacaksınız ve yükleme soru sorarak devam edeceksiniz. Birçok yapıtında çocuk sevgisini dile getirmiş olan dağlarca yansıtan kim? Buraya kadar, dağlarcaya kadar kısım doğru, özne. Ağır Hasta şiirinde yansıtıyor. Nerede yansıtıyor? Ağır Hasta şiirinde yansıtıyor. Dolay tümleç.
Ağır hasta bir çocuğun kendisi, çevresi ve özlemleriyle ilgili hissettiklerini neyi yansıtıyor diye sorunca bu cevabı alıyorum. Bu da nesne oluyor. Nasıl yansıtıyor? Büyük bir duyarlılıkla, bu da zarf tümleci oluyor. Haliyle doğru cevap ne oldu sevgili arkadaşlar? Ceyhan oldu diyoruz. Evet, sevdiğimiz sorular. Bunu yapmış mıydık? Yok, yapmadık değil mi? Hayır, bunu yapmış mıydık soruyu? Sanki yaptık gibi hatırlıyorum ama. Aynı soru mu değil. Özne yüklemden oluşmuş dersek, yüklemi isim olan cümle genelde özne yüklemden oluşuyordu. Doğru cevap Adana. Evet, aynı öyle. Yazısal türlerin birbirine benzeyen ve birbirinden ayrılan yönlerini belirlemek zordur. Zor olan ne? Yazısal türlerin birbirine benzeyen ve birbirinden ayrılan yönlerini belirlemek. Özne yüklemden oluşmuş dediğimiz gibi yüklemi isim olan cümle genelde özne yüklemden oluşur demiştik arkadaşlar. Şimdi bunları öğelerine ayıralım beraber. Buyurun bakalım. Herkes bir düşünsün. Türkçe dersinin en önemli konusu cümlenin öğeleridir. Bana sadece hangi öğelerden oluştuğunu söylemeniz yeterli. Atıyorum özne, nesne, özne yüklem. Artık sadece bunu yazmanız yeterli. Kısaca yazın. Ben de göreyim. Özne yüklem diyenler var. Türkçe dersinin en önemli konusu cümlenin öğeleridir. Cümlenin öğeleridir yüklem. Cümlenin öğeleri olan ne? Türkçe dersinin en önemli konusu. Evet, doğru cevabı verdiniz. Özne yüklem, isim cümlesi zaten bu. Dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Başka bir örnek. Her tarih eseri doğrudan doğruya veya dolaylı olarak yazarın hayat tecrübesine bağlıdır. Burada da aynı şekilde yazabilirsiniz. Her tarihi eser doğrudan doğruya veya dolaylı olarak yazarın hayat tecrübesine bağlıdır. Özne dolaylı tümleç yüklem diye yazan var. Özne dolaylı tümleç yüklem diye yazan var. Peki doğru mu cevap? Evet. Aynen dediğiniz gibi nesne olamaz burada. Belirtili nesne olamaz çünkü burada ne yok? Burada fiil yok Tuğba. Doğru mu? Yüklemi fiil olmazsa nesne bulamayız değil mi? Evet. Bağlıdır. Bağlı olan ne? Her tarihi eser. Neye bağlıdır? Doğrudan doğruya veya dolaylı olarak yazarın hayat tecrübesine diye düşüneceğim. Dolaylı tümleci de bulacağım. Dikkat, nesne olmaz burada. Burada herkes kendi gönlünden olduğu kadar bu tabiatın içinden gelen bir şiiri dinler. Buyurun. Burada herkes, bir önceki soruda, evet buyurun. Esra bir şey sormuş, ona bakıyoruz. Olarak kısmına kadar kısım ne olduğunu düşündüm. Nasıl bağlıdır diye düşündüm. Her tarihi eser Evet, doğru söylüyorsun galiba. Bağlı olan ne? Her tarihi eser, özne. Neye bağlıdır? Yazarın hayat tecrübesine bağlıdır. Nasıl bağlıdır? Doğrudan doğruya veya dolaylı olarak bağlıdır. Evet, doğru. Buraya dikkat edin lütfen. Doğru söylüyorsun. Burada zarf tümleci var. Her tarihi eser özne. Nasıl bağlıdır? Doğrudan doğruya veya dolaylı olarak bağlıdır. Zarf tümleci. Neye bağlıdır? Yazarın hayat tecrübesine. Doğru. Kim söyleyen kimdi? Bir daha yazsın. Kim dedi bunu? Doğru. Bizi düzeltti. Tebrik ediyoruz kendisine. Kim yazdı? Yukarı doğru kardeşin ismi göremiyorum. Esra hocam. Pekala. Şimdi bunu ayıralım arkadaşlar. Teşekkürler Esra. Bizi düzelttin. Devam edelim. Burada herkes kendi gönlünden olduğu kadar <laughs> rica ederim demiş. Bu tabiatın içinden gelen bir şiiri dinler demiş. Evet, buyurun bakalım. Öğeden ayıralım arkadaşlar bunu. Nasıl ayıracaksınız? Dinler yüklemiyle başlayın lütfen. Burada herkes kendi gönlünden olduğu kadar bu tabiatın içinden gelen bir şiiri dinler. Zarf tümleci özne, zarf tümleci nesne, yüklem diye ayırmış arkadaşımız. Doğru mu ayırmış sizce? Zarf tümleci özne, zarf tümleci nesne, yüklem diye ayırmış. Dolaylı tümleç, özne, zarf tümleci, belirtili nesne, yüklem diye ayıran var. Evet, bakalım hangisi doğru? Arkadaşlar, dinler yüklem. Dinleyen kim? Herkes özne. Herkes özne değil mi? Nerede dinler? Burada dinler. Dolaylı tümleç. Neyi dinler? Kendi gönlünden olduğu kadar bu tabiatın içinden gelen bir şiiri nesne. Aynen, belirtili nesne dediğiniz gibi. Dolaylı tümleç, özne, nesne, yüklem. Burada zarf tümleci yok. Kendi gönlünden olduğu kadar bu tabiatın içinden gelen bir şiir ifadesi bir söz grubu. Onu bölemezsiniz arkadaşlar, tamam mı? Anlaştık mı? Geçiyorum. Oturup saatlerce kitap okumayı çok seviyordu. Evet, kısa bir soru. Oturup saatlerce kitap okumayı çok seviyordu. Seviyordu yüklemiyle başlamanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Seviyordu yüklem. Seven kim? O seviyordu. Gizli özne. Öğe sayısına dahil etmiyorum. Nesne nerede burada? Evet. Nesne, zarf tümleci. Evet, doğru. Yüklem. Seviyordu. Seven kim? O. Neyi seviyordu? Oturup saatlerce kitap okumayı. Belirtili nesne. Ne kadar seviyordu? Çok seviyordu. Ne burada? Zarf tümleci. Aynen dediğiniz gibi. Gizli özneyi öğe sayısına dahil etmiyoruz. Dikkate almıyoruz. Pekala. Geçiyorum.
Sayısız bitki türünün bulunduğu bu milli parkı geçen yılın ortasında ünlü sanatçılar ziyaret ettiler. Bunu ayıralım bakalım öğelerine. Sayısız bitki türünün bulunduğu bu milli parkı geçen yılın ortasında ünlü sanatçılar ziyaret ettiler. Ne dersiniz buna? Soruları doğru sorarsak doğru cevaplar alırız. Yükleme soracaksınız arkadaşlar. Dikkat edin. Evet, bekliyorum sizden cevap. Yapmanızı bekliyorum. Dolaylı tümleç, zarf tümleci, özne yüklem demiş arkadaşımız. Doğru mu yaptı acaba? Belirtili nesne, dolaylı tümleç, özne yüklem demiş başka bir arkadaşımız. Dolaylı tümleç başta yok. Evet, bakalım o zaman. Nesne, zarf tümleci, özne yüklem diyen var. Bakalım doğru cevaba. Şimdi arkadaşlar doğru cevap ne burada? Hemen gösteriyorum. Bir hata var mı? Ziyaret ettiler yüklem. Ziyaret eden kim? Ünlü sanatçılar özne. Ne zaman ziyaret ettiler? Geçen yüzyılın ortasında zarf tümleci. Neyi ziyaret ettiler arkadaşlar? Sayısız bitki türünün bulunduğu bu milli parkı. Var mı anlaşılmayan bir şey? Var mı anlaşılmayan bir şey? Yoksa geçiyorum. Bir hata yok burada. Evet, doğru ayırmışız. Sınıflar hafta sonu oldukça güzel bir şekilde süslendi. Süslendi yüklem. Devam edelim. Gerisini yapmaya çalışalım. Süslendi yüklem. Bekliyorum cevabınızı. <clears throat> Sınıflar hafta sonu oldukça güzel bir şekilde süslendi. Özne, zarf tümleci, yüklem. Bu kadar mı? Sözde özne diyen var. Evet, yani özne var orada kısacası. Yani cümlenin öğelerinde sözde özne demenize gerek yok. Özne demeniz yeterli. Zarf tümleci. Evet, iki tane zarf tümleci var değil mi? Dolaylı tümleç nerede? Dolaylı tümleç nerede burada? Fatma var mı? Hangi soruyu sordun? Hangi cevabı aldın? Dolaylı tümlecin sorusu neydi? Kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden? Evet. Bakalım şimdi cevabımıza sevgili arkadaşlar. Şöyle olması lazım. Süslendi yüklem. Süslenen ne? Sınıflar, özne. Ne zaman süslendi? Hafta sonu süslendi. Zarf tümleci. Nasıl süslendi? Oldukça güzel bir şekilde. Yani özne, zarf tümleci, zarf tümleci yüklem. Anlaştık mı?
Ne yazmış arkadaşımız? İki tane arda arda olabilir mi hocam? Olur, niye olmasın? İki ayrı soruya iki ayrı cevap alabiliyorsan vardır Merve, tamam mı? İki ayrı soruya iki ayrı cevap aldım. O yüzden tekrarlıyorum. Süslendi yüklem, süslenendi sınıflar. Ne zaman süslendi? Hafta sonu süslendi. Zarf tümleci. Nasıl süslendi? Oldukça güzel bir şekilde ifadesini görüyorum. Evet. Bunu niye bu şekilde yazmışız? Evet, direkt yüklem yazmışız. Bakın bunun doğru cevabını vermişim ben direkt. Eski yıkık tarihi bir binanın yıllara meydan okuyan süslü kapısıydı. Bu komple yüklemden oluşuyor sevgili arkadaşlar. Neden yüklemden oluşuyor? Bir defa kapıyı tek başına alamıyorum. Binanın kapısı isim tamlaması değil mi arkadaşlar? Binanın kapısı. Bir defa buradan başlayacağım. Binanın kapısından başlayacağım. Eski yıkık tarih ifadesi binanın sıfatları. Doğru mudur? Aradakiler de sıfat. Bu bir komple sıfat ve isim tamlaması, karma tamlama. Bölemiyorum. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Komple yüklem diyoruz. <clears throat> Evet, bu tatlı <clears throat> hazırlanışı fiilimsi hepsini bağlamış demiş arkadaşımız. Fiilimsi nerede bakayım? <clears throat> Yani direkt o bağlamamış aslında. Bir sürü sıfat var burada. Binanın kapısı isim tamlaması olduğu için bölemiyorum. Geri kalan da hepsi ya binanın sıfatı ya da kapının sıfatı olduğu için aslında bölemiyorum. O da fiilimsi olması çok bir şey değiştirmiyor. O da sıfat sonuçta. Bu tatlı hazırlanışı, kıvamı ve pişirilmesiyle coğrafya ve kültüre göre farklılık gösteren vazgeçilmez bir gıdadır. <clears throat> Ne dersiniz buna? Özne yüklem diyen var. Başka fikri olan? Özne yüklem dışında fikri olan var mı sevgili arkadaşlar? <clears throat> Özne yüklem bu bir isim cümlesi gördüğünüz gibi. Bu tatlı özne, <clears throat> geri kalan yüklem sevgili arkadaşlar. Bu tatlı özne, geri kalan yüklem. Çünkü ne var burada? Gıdanın sıfatları var. Burada bir sıfat tamlaması grubu var aslında. Haliyle bölemiyorsunuz. <clears throat> Okulun kapısından uzun boylu, ince yapılı bir genç girmişti. Okulun kapısından uzun boylu, ince yapılı bir genç girmişti. Nasıl ayırırız öğelerine? Nereden girmişti? Okulun kapısından dolaylı tümleç. Kim girmişti? Uzun boylu, ince yapılı bir genç. Özne, yüklem. Evet doğru. Dolaylı tümleç, özne, yüklem şeklinde olması gerekiyordu. Bunu da yazmışım. Çok güzel. Kimi dün akşam babamlar görmüş. Görmüş yüklem. Gören kim? Babamlar. Kimi burada? Nesne, belirtili nesne. Ne zaman görmüş? Dün akşam şeklinde burada zarf tümleci şeklinde bulmam gerekiyordu. Niye bunları böyle yapmışım? Ben de bilmiyorum. Yarın akşam kiminle Ankara'ya gideceksin? Evet. Ne dersiniz? Yarın akşam kiminle Ankara'ya gideceksin? Öğeleri nasıl ayırırsınız?
Evet, yazıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bekliyorum size. Zarf tümleci, edat tümleci, dolaylı tümleç, yüklem şeklinde yazan arkadaşımız var. Merve öyle yazmış. Zarf tümleci, edat tümleci, dolaylı tümleç, yüklem yazmış. Ona katılanlar var, artı koyanlar var. Bakalım. Gideceksin yüklem. Giden kim? Sen, gizli özne. Ne zaman gideceksin? Yarın zarf tümleci. Yarın akşam daha doğrusu. Zarf tümleci. Kiminle? Edat tümlecinin sorusu olduğu için edat tümleci yazıyorum. Ankara'ya da dolaylı tümleç. Evet, doğru cevap buymuş. Buyurun efendim. Hangisinde dolaylı tümleç vurgulanmış diye sormuş. Hangisinde dolaylı tümleç vurgulanmış? Ne dersiniz bu soruya? Yükleme en yakın olan öğede ne olması lazım? ED'den olması lazım. Bir defa Adana doğru cevap olamaz. Bakın pratik bir yolla da gitmenizi istiyorum burada. Vardır'dan önceki insanlık kelimesinde ED'den yok. Çıkardık kelimesinden önceki bulup kelimesinde ED'den yok. Ölçmeliyiz kelimesinden önce gelen kazandırdıklarını kelimesinde ED'den yok. Doğru cevabın net olarak Bursa olduğu belli değil mi aslında? Hiç öğelerini ayırmadan bile Bursa olduğunu anlayabiliyoruz. Bakın yine burada da pratik yöntemi kullanabildik. Yüklemi bulup yüklemden önceki öğeye baktım. ED'den eki alması gerektiğini biliyorsunuz değil mi? Bu yöntemle de hiç öğelerini ayırmadan da yapabilirdiniz arkadaşlar. Böyle yapan var mı aramızda? Soruyu böyle çözen oldu mu bu şekilde? Bu mantığı yürütüp de çözen oldu mu? Evet, Fatma bu mantıkla yapmış. Güzel. Güzel. Esra da bu yöntemle yapmış. Bu pratik bilgileri kullanırsanız eğer mutlaka bakın bunları unutmayın. Özellikle nesneyle ilgili yaptığım o vurguları unutmayın. Soruyla çok debelenmezsiniz. Öyle bir şey çıkarsa karşınıza çok rahat, hızlı şekilde yaparsınız. Evet, bakın burada nesne var. Bana nesne lazım. Nesne varsa nesneden yürümenizi istiyorum. Nesneden yürümenizi istiyorum. A'da nesne olur mu? C'de nesne olur mu? Evet, Deniz diye yapıştıranlar var. Çok güzel. Bakalım. Bize sanatın dünyayı yeniden keşfetmek olduğunu Sait Faik öğretmişti. Öğretmişti yüklem. Öğreten kim? Sait Faik. Özne. Kim öğretti? Bize. Dolaylı tümleç. Neyi öğretti? Sanatın dünyayı yeniden keşfetmek olduğunu. Evet, Denizli. Yani burada A'ya kesinlikle bakmamanız lazım. C'ye kesinlikle bakmamanız lazım. Çünkü bunlar nedir? İsim cümlesi sevgili arkadaşlar, değil mi? Geçiyorum. Yüklem yanlış gösterilmiş. Bunu yaptık diye hatırlıyorum. Geçiyorum o yüzden. Edirne olacaktı. Fiilde çatı konusu. Arkadaşlar fiilde çatı konusunu bence bu hafta girmeyelim. Çünkü uzun, yani uzun derken önemli bir konu. <clears throat> Çatı konusunu haftaya bırakalım. Daha sonra geriye dönük biraz soru çözelim istiyorum, değil mi? Çatı konusu sevmediğiniz bir konu. Doğru mudur? Seviyor musunuz çatı konusunu?
Gıcık olan var mı? Ben gıcık oluyordum lise yıllarında. Hiç sevmezdim. Yani bu mesleğe başlamadan önce, edebiyatı kazanmadan önce çatıyı hiç sevmiyordum ben. Sevenler varmış, güzel. Genelde böyle antipatik gelen bir konu başlığıdır. Yani sınavlarda da öğrencinin pek sevdiği bir konu değildir ama çok kolay bir şey olduğunu göreceksiniz. Haftaya anlatacağım. Çok basit bir mantığı var arkadaşlar. Ve o kadar az soru kalıbı var ki aslında burada. Size çıkma ihtimali olan tüm soruları vereceğim haftaya. Yani benim dediğim dışında bir şey çıkmayacak. Bak garanti veriyorum. Yani çıkabilecek tüm soru kalıplarını verebileceğim bir konu başlığı. Fiilde çatı konusunda benim söylediğim soru kalıpları dışında bir şey çıkarsa bir yıllık eğitim masrafınızı karşılıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Pekala. Haftaya gündeme de yaptım. Hocam size bir şey sorabilir miyim? Tabii ki. Şimdi ben şu bir yayını durdurayım. Sorun siz bu arada. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.